Bugün sadece Çarsan'ın açılışını yapmıyoruz. Bugün esasında organize sanayi bölgemizin de açılışını yapmış oluyoruz. Gerçekten ne kadar gurur duysak hem çarşamba olarak hem bölge insanı olarak ne kadar gurur duysak az olan bir günü yaşıyoruz. Tabii bu aşamaya gelene kadarki süreçte Çarşamba'nın 20 yıllık bir organize sanayi bölgesi hayali vardı. Bu hayal bugün sağ olsun çok kıymetli yatırımcılarımız sayesinde gerçekleşmiş oluyor. Gerçekten bu birliğin, beraberliğin, Çarşamba'nın inanmışlığının bugün göstergesidir, nişanesidir. Çarşamba bir taraftan tarım ovası, bir tarafıyla da bu göçün olmaması ve sanayide de iş bulabilir hale gelmek, sanayide çalışan kesimin aynı zamanda tarımla, hayvancılıkla köyündeki bağını da devam ettirmesini sağlayacak. İnşallah bu manada da Çarşamba üreten bir ilçe olma potansiyelini arttırarak devam ettirecektir. Bugün burada açılışını yapmış olduğumuz Çarsan firması yetkililerimize, Çarsan ailesine, burada çalışan işçilerimize ve Çarşamba'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çarsan Treyler Sanayi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burayı bir kendi iş yerim gibi, kendi evim gibi bildiğim bir yer. Onun için çok rahatım. Onun için bir o kadar da gururluyum. Sizleri tebrik ediyorum. Çok kısa zamanda temeller atıldı, üretim başladı ve bugün de hamdolsun resmi açılış törenini yapar hale geldik.
Burada bu fabrikalar yaptıkları bu üretimlerle beraber inşallah ülkemizin istihdamına, üretimine çok ciddi katkılarda bulunacaktır. Bittiği zaman da yaklaşık 7500 kişiye istihdam sağlayacak bir fabrika alanı oluşacak burada.
Çarsan 28 Aralık 2001 tarihinde Çarşamba Küçük Sanayi Sitesi'nde 300 metrekare alanda kurulmuştur. 2002 yılında biz sektöre ilk başladığımızda aylık 2 adet treyler üretimi yapıyorduk. Taleplerin de farklı olması sebebiyle 2011 yılında 1500 metrekarelik bir alana taşındık. Burada da aylık 10.000 adet üretim yapmaya başladık. Bizim de memleketimize katmış olduğumuz bu kaleden dolayı haklı gururunu yaşamaktayız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.